Son zamanlarda birileri helallik istiyormuş. Öyle mi? Hem yoğurdum ekşimesin, hem ayranım dökülmesin. Ne güzel iş ya. Hem yoğurdum ekşimesin, hem ayranım dökülmesin. Helallik istemek öyle her şeyi, her türlü meseleyi, her türlü değerimizi istismar etmekle olmaz. Helallik istemek hatadan dönmekle olur. Burada şehit ailelerimiz var. Burada gazilerimiz ve gazi ailelerimiz var. Her birinin önünde saygıyla eğiliyorum. Mesela eğer bu şehit ailelerimizden helallik isteyeceksen PKK'nın adamlarına yüreğin yetiyorsa sırtını çevireceksin. Eğer bu şehit ailelerimizden helallik isteyeceksen PKK'nın adamlarına yüreğin yetiyorsa sırtını çevireceksin. Şehit ailelerinden helallik isteyeceksen, şehit ailelerine helalleşeceksen, şehit ailelerine küfredenlerden sırt çevireceksin. Şehit ailelerine küfredenlere tepki verenler için altını çizerek söylüyorum. Yavşak diye ağzı bozuk olanlara, o muhterislere sırtını çevireceksin. 15 Temmuz'a tiyatro dediğin için şehitlerin ailelerinden helallik isteyeceksen FETÖ'ye sırt çevireceksin. Çevirebilecek misin? Askerden, polisten, jandarmadan, komandodan eğer helallik isteyeceksen, altını çizerek söylüyorum. O evlatlarımızın mücadele ettiği terör örgütlerinin sırtını sıvazlamayacaksın. Sadece iktidar olmak için onlarla beraber sandıkta ittifak etmeyeceksin ve bu ülkede, bu ülkenin birliğine ve beraberliğine eğer sadıksan onlara güvenmeden demokrasiyle beraber yola çıkacaksın. Ama nerede? Ve yine eğer Menderes'ten, Helallik isteyeceksen darbecilerden sırt çevireceksin. Üniversite kapısında coplanırken içinin yağlarının eridiği başörtülü öğrenciden eğer helallik isteyeceksen 28 Şubatçılardan sırt çevireceksin. Acaba bu Akşener İmamoğlu'nun suratında gördüğü, yüzünde gördüğü rebbiyesini Kılıçdaroğlu'nda görmüş olmasın? Görebilir mi? Görmüş olabilir mi? Bizim memlekette güzel bir laf var. Aklını kaçıranlara kayıkları yüzdürdüler derler. Bunu hakikaten kayıkları yüzdürdüler. Bunlara siz bir mesaj verecek misiniz? Bir mesaj vermeye hazır mısınız? Bu iftiralarla, yalanlarla bu meseleleri yürütmeye çalışanlara bir mesaj verecek misiniz? Ne zaman vereceğinizi biliyor musunuz? Bu akşamki bu diri haliniz, bu akşamki bu güçlü haliniz, bu akşamki bu moralli haliniz, ey Recep Tayyip Erdoğan'ın dava arkadaşları, bunları 2023'te sandığa gömmeye hazır mısınız? Aa, burada söylüyorum. 2023'ün akşamı, seçiminin akşamı göreceksiniz. Evinden çıkıp partiye gitmeye yüzü olmayacak Kılıçdaroğlu'nun. Yüzü olmayacak, yüzü. Ve burada yine söylüyorum. Tarihin, evet, tarihin en büyük ama en büyük hezimetini 2023'te evet Kılıçdaroğlu yaşayacak. Çünkü Türkiye'yi evet 21. yüzyılın başında yokluğa mahkum edenlerden alıp çıkaran AK Parti kadroları ve Recep Tayyip Erdoğan ve bugün Cumhur İttifakı ile beraber bilmenizi istiyorum. Bu millete hizmetkar olduğumuz için bu millet onlara Cumhuriyet'in 100. yılını göstermeyecek. Bu kadrolara hem 2023'ü hem 2053'ü hem de 2071'i gösterecek. Buna olan inancımız tamdır. Neymiş? Bize hesap soracakmış. Öyle mi? Öyle demiyor mu? Bize hesap soracak. Kıymetli dava arkadaşlarım, size neyin hesabını soracak? Hanımefendiler, Tayyip Erdoğan'a, AK Parti'ye bize neyin hesabını soracak?
Bu ülkeye günde 30-40 şehit geliyordu. Neyin hesabını soracak? PKK'yı Türkiye'nin içerisinde yok ettiğimizin, mağaralarda saklanan bu pislik örgütün yurt dışında da peşinde olduğumuzun, geçen hafta Diyarbakır'daydım. Gecenin saat 3'üne 4'üne kadar bu ülkenin her santimetre karesinde ay yıldızlı, nazlı nazlı dalgalanan bayraklarla insanların huzur içerisinde yaşadığının hesabını mı soracaksın bize? Neyin hesabını soracaksın? Neyin hesabını soracaksın? Pısırık pısırık el altından FETÖ'yle işbirliği tutarken bütün dünya karşımıza çıksa da ben bunları bitireceğim diyen Recep Tayyip Erdoğan'ın bütün dünyaya meydan okumasının hesabını mı soracaksın? Bize neyin hesabını soracaksın? Akşam saat 6'sında emekliler, akşamın saat 6'sında emekliler banka kuyruklarında ertesi sabah maaşımı alacağım diye bekleşirken, karda, yağmurda, çamurda beklerken, acaba bu ay emekli maaşı hazinede olur da bana maaş para gelir mi diye endişe içerisinde olurken, bugün evet kendi evlerine bile maaş getirilen emeklilerimizin bugünkü rahatlığının hesabını mı soracaksın? Neyin hesabını soracaksın bize? Bize neyin hesabını soracaksın? Kıymetli dava arkadaşlarım, bu ülkede uçağa binmek lükstü, lüks. Zenginler uçağa binerdi. Bugün halkın her biri, milletimizin her bir ferdi, öğrencisi, emeklisi, işçisi, herkesin halkın hava yolunun halkın yolu olduğu bir anlayışa getirdiğimizin hesabını mı soracaksın? Neyin hesabını soracaksın? 81 ile bu partinin üniversite açtığının, çocuklarımızın üniversitelere rahat rahat gittiklerini mi bize hesabını soracaksın? Bize neyin hesabını soracaksın? Sor tabii. PKK Ilısu Barajı'nı yaptırmak istemedi. PKK Silvan Barajı'nı yaptırmak istemedi. PKK Yüksekova Havalimanı'nı yaptırmak istemedi. Bize hesap soracaksan bunun hesabını sor Kılıçdaroğlu.